Ay ben şok. Sen daha 101'e benziyorsun birazcık.
Kanka limonun yarısına ne denir? Ne denir? Lim 10, lim 5.
Siktir git yine.
<laughs>
Sen kırmızıyı tut, ben blue tut. <laughs> Sen maviyi bul, ben red bull.
Sağlıkçı bir arkadaşa geçen seneden işte kırık notlarım var falan dedi böyle, tamam mı? Kanka onlar kırık değildir. Kırık olsa duramazsın dedim. Çocuk hala konuşmuyor benimle.
Ya bunu isteyerek yapmamıştım da. Kafeye gittim, arkadaşlarım tavla oynuyordu. Çok hararetli oynuyorlar. Belli bir şeyine oynuyorlar yani. Baktım işte ikisinde de birer tane kırık var. Oo maçta bayağı kıran kırana dedim. <laughs> Vallahi isteyerek olmadı. <laughs> O değil, ne dövmüşlerdi lan.
Ya ÖSYM bugün tercihleri açıkladı ya. Twitter'da Bayburt Üniversitesi şey yazmış. Kazandıysanız konum atıyorum. <laughs> Bence komik yani.
Ya ben bu olayı pek fazla anlamadım ama bu olay benim içime sindi, dışıma Barbie. Ne oldu? Sen sanki şok oldun. <laughs> Ben daha 101 oldum. <laughs> Bir daha göndereyim mi espri? Çok güzeldi.
Ben bütün senemi bu espriyle geçirdim. Hoca diyordu ki susar mısınız? Ben de diyordum ki susarsak su içeriz. Hoca bir şey demiyordu ama sınıftakiler deliriyordu.
Kurbağaya 30 metre ileride kerana var demişler. Varak vurak demiş. <laughs> Bir tane daha var. Temel yolda gidiyormuş. Dursun'u görmüş, demiş ki yine sen amına koyayım. <laughs> Çok komik.
Sana kıyamam dediklerinde çünkü sen kıyma makinesi değilsin demek.
Ben bu Ferrari'sini satan Bilge'yle konuştum. Dedim abi büyük iş ya. Helal olsun dedim. Adam dedi ki bana ya öyle abartıldığı gibi değil. Arabayı her zaman alırsın ama başını sokacak önce bir evin olsun dedi. Meğer Ferrari'yi satmış, Toki'ye girmiş.
Rümeysa.
Ne?
Uzayda neden Beko yoktur Rümeysa? Çünkü Beko bir dünya markası.
Gerizekalı. Abi bak.
Ne yapıyorsun?
Nasıl kekliyorum.
Gel buraya, gel gel. Benim bahçedeki köpeğim ne oldu? Kim çaldı onu Tankut? Sen bu bahçenin güvenlik görevlisi değil misin? Nasıl çaldırırsın? Saatin kaç? Bu saatten sonra benim köpeğimsin. Anlaşıldı mı?
Yani her kör satıcının bir topal alıcısı vardır falan. İnşallah bu söz böyledir. Yapılan esprilerin kötülüğü önemli olan değil. İnsanların onu anlayıp anlayamaması. Ama herkes adına kötü olabilecek bir espri türü vardır. Bir saat önce yapılan güzel veya kötü esprinin başkasına satıldığı zamanki.
Bende demir eksikliği var ya hani. Demir yesem demir eksikliğim giderilir mi? Küfretmeyin ya. Headline böyle yapacak bir şey yok.
<clears throat> Adamın biri varmış. İkinci dönem düzeltmiş.
Oha, nasıl yaptın onu?
<laughs> Beyle. <laughs> Yani bence komik. Nasıl yaptın? Beyle, beyle, beyle. <laughs> Yani beyle. Oğlum çok komik lan.
Şey vardı. Bunu dedikten sonra birçok arkadaşım benimle konuşmayı kesmişti tabi. Soru bankasından kredi çekilir mi?
Evet Mehmet, bize bir espri patlat bakayım. Bize bir espri patlatayım mı? Evet. Pat yeter. Allah belanı versin.
Yapıyorum. Salağa yattı.
Gerçekten.
Can neden boğazdan gelir? Bir yanda oturduğu için. Adamın biri klozete düşmüş, neden? Kendini bir bok zannetmiş. Tamam, kovmayın.
Esprinin tilla geliyor. Geçen ödeme noktasına gittim. Ö dedim, kaçtım.
İyi günler, Aslı'yla görüşebilir miyim? Maalesef Aslı evde yok. Fotokopisi var, olur mu? Neyse, siz atmadan ben kendimi damdan aşağı atıyorum.
Valla benim yapabileceğim en kötü espri Allah kıçın altında kalsın emidir. <laughs> Bir de bulaşıkları yıkadım Ayşegül. Ha, elini bir getir bakayım. Aa, ne oldu? Bir şey yapışmış mı diye baktım da. Niye? Hani derler ya elime mi yapışacak diye.
Bir adam varmış, kitap okurken ölmüş. Neden? Çünkü satır başına gelmiş.
Abi iyi ki İtalya'da doğmamışız ya. Niye ki oğlum, hayırdır? Abi biz İtalyanca bilmiyoruz.
Ot ota demiş ki biz 30. Hani sayı var ya 30, 3, 0 var yanında o 30. Sayı olan 30'du.
Ali bir espri yapsana.
Bir çiçek vermiş bir solucan.
Ee?
Solucan çiçeği ne demiş?
Ne demiş?
Sen de bir gün solucan.
<laughs>
Bakın ben yıllardır bu espriyi kullanıyorum. O ışık ne ya? Ha, bu değildi, şaka yaptım. Bu zaten bu espri değil. <laughs> Ciddi anlamlı korktum şu an, her neyse. Esprime geçiyorum ben. Mine'nin selamı var. Hangi Mine'nin? <laughs> Şömine'nin.
Tem otoyoluna muz düşerse ne olur? Vurmayın. Söylüyorum. Hazır değilim. Bir saniye. Söylüyorum. Temmuz. Özür dilerim.
Hakan'la Tayin arasındaki en büyük fark nedir? Ne? Hakan Peker, Tayin Pekmez.
Yapma bunu.
<laughs> Kötü ama değil mi bu?
Adamın teki dün buradaymış, bugün burada. Çünkü hareket etmiş.
Yürümüş.
Hayattan soğuduğum dakikalar. Kendimden tiksiniyorum.
Bak bak ne diyeceğim, bak gel. Adamın biri donmuş. Karşısında kilot. Olmadı mı? Neyse. Ben gittim, tamam.
Benim yaptığım en kötü espri değil ama şimdi arkadaşımın yaptığı kötü espriyi söylüyorum size. Gözlüğümün markasının Dior olduğunu söyledim ve bana arkadaşım dedi ki ne Dior? Evet.
Duyduğunuz en kötü espri?
Ocak başı Şubat sonu.
Kızım kapatsana.
89.
90.
Ah size bir soksam.
Domates, biber, ayran. Hadi buradan iyi ayran. <laughs> Abi tekerleme. Aslında ben seviyorum da şey geçti ya. Esprisi kalmadı gari. Daha başka şeyler var.
Sana Ceren'in selamı var. Hangi Ceren? Tenceren.
<laughs> Sana bir kılık yapayım mı? Kıllarını koyarsın. <laughs> Ay iyice yedim kafayı vallahi ya.
Bir gün grupta konuşuyoruz. Atakan'a dedim ki muhtar öpücük istiyor. Atakan dedi ki dişi ise olur. Ben dedim ki yok dişi değil yanağı. Sonra beni gruptan attı. Beni Bihter'ini kırdın.
Winston. Winston 1.
Kendime hakim olamadım. Ben de savcı oldum. Ne? Nereden diyemeyeceğim tam.
Eviniz Bahçeli mi? Bizimki de Kılıçdaroğlu. Serap. Seni bir Cem sordu. Hangi Cem? Sivil Cem. Ah canım.
Sizce de bence, bence de sence.
Kardeşim sana bir espri yapayım mı?
Yap kanka.
Ellerim dondu, kollarım attı.
Ben pilot, sen kilot amına koyayım.
Amına koydum.
Şimdi iyi dinleyin. Bunu kötü espri yapılması gereken her yerde, istisnasız her yerde yaparım. Gerçekten iğrenç. Böyle iğrenç ötesi. Elma bıçağı ne demiş? Soyma beni utanıyorum demiş. Peki sürahi bardağı ne demiş? Sana içimi dökebilir miyim demiş.
Mesela Umut diye bir tanıdığımız var. Ona şöyle bir şey söylemiştim. Baban umut ediyor mu? İğrenç bir espri.
Neden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli?
Ay seni çıtır çıtır yemeli.
<laughs> Yapıyorum şimdi. Tatlım senin baban polis gırtlardan mıydı?
Bu espri içime sindi, dişime Barbie.
<clears throat> Başlıyorum. İtalyanlar ben yanlamam. İngilizler ben izlemem. Almanlar ben anlamam. Teşekkürler.
Bilmem ne üniversitesi, bilmem ne fakültesi, bilmem ne bölümü, bla bla bla. Sıkmadım artık.
Öncelikle özür diliyorum. Dönerse senindir, dönmezse ayran. Ne diyelim kardeş?
Adamın biri varmış ikinci dönem düzeltmiş. Adamın biri yarın öleceğim demiş, yarmışlar ölmüş. Geçen gün bir taksi çevirdim hala dönüyor. Temel çay ocağında çalışıyormuş. Adamın biri demiş ki Temel 3 tane çay biri açık. Temel de demiş ki hangisi?
Yıllar önce çok güçlü bir samuray varmış. 10 askeri yenebilecek güçteymiş. Sonra 11 asker toplanıp anasını sikmişler.
Ay geçen bana dedi ki bak çok doluyum Hatice dedi ki bana. Neymiş efendim beni alttan al. Ula dedim Vedat sen benim üniversitede vermedim alttan ders misin ben seni alttan alayım. Haksız mıyım Hatice? <laughs>
Ekersen onu biçersin. Malbora ektik, inşallah Maltepe çıkmaz.
Maalesef ailenin bütün kötü espri genlerini o almış. Bize hiçbir şey kalmamış yani anlayacağınız.
Bir tane var espri, hiç sevmedim espri de. Söyle. Bir adamın ayakları tutulmuş, sonra da kulakları kiralanmış. İyi. Bir tane daha vardı ya. Bir Japon sırayla uçaktan atlamış. Japonlar ölmüş, sıra ise kırılmış. Ay aman ay, böyle şey böyle espri mi?
Okyanusa bir Titanic'in batmasından daha kötü ne olabilir? İki Titanic'in batması. Tamam. Vurmayın be. Gidiyorum bay bay.
Abi sana Sıla'nın selamı var. Hangi Sıla? Gayri safi milli hasıla.
Eşeğe altın semer vurmuşlar. Eşek ne demiş? Ne vuruyorsun amına kodumun çocuğu?